Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle paylaştım. Bu fideleri de yaptım arkadaşlar. Sizlere de göstermek istedim. Sevgili arkadaşlarım, bunları da diktim. Böyle yapınca güzel oluyor sevgili arkadaşlarım. Sizlere de tavsiye ederim. Ben bunlardan çoğaltıyorum arkadaşlar. Köksüz köklendiriyorum. Sevgili kardeşlerim, çok iyi oluyor. Böyle yaptım ben hep. Güzel olur böyle arkadaşlarım. Bunları böyle yaptım. Sizler de yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Köklenmesi çok kolay. Bunlar şimdi köksüz yapıyorum arkadaşlar böyle. Böyle yapıyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Ben yıllardır yaptım arkadaşlar. Kökleniyor, güzel oluyor. Saksılara da yerleştirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, böyle yapıyorum. Bunlar köklenecek. Bir ayı veya iki ayın içinde köklenmesi lazım. Sevgili kardeşlerim, sizler için yaptım. Sevgili kardeşlerim. Önceleri de yaptım böyle. iki yüz senelik yaptım. Onları bahçeme diktim. Çok güzel oldu. Bunların kökleri yok arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Aynı böyle yaptım arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Sizler için yaptım.
Canlı canlı göstermek istedim sevgili arkadaşlarım.